Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar iyi diyelim, iyi olalım. Benim bugün sabahtan belli karnım ağrıyor arkadaşlar. Bir görseniz canım hiç ne iş görmek istiyor ne bir iş, bir şey görmek. <clears throat> Ee, sabahleyin kalktık canlar. Medine evleri süpürdü. Bulaşıklarımızı da makineye dizdim ben. Aşağıları falan süpürdüm. Medine'nin bugün evde arkadaşlar vardı arkadaşlar. üç tane, üç dört tane. Medine hazırlık yaptı. Bir görseniz tepsilerinden poğaça, börek, çörek şundan şundan hazırladılar. Patates salatası falan yaptı. Ben de bir alışverişe gittim canlar. Şöyle küçük bir alışveriş yaptım. <clears throat> Yağı nereye koydu ki Melisa? Onu da diğer odaya götürmüş herhalde. Bir yağ aldım arkadaşlar. Yağımız bitmek üzereydi. Sıvı yağ. Ondan sonra cama şöyle bir ince bulgurluk aldım arkadaşlar. Gelirken ince bulgurluğumuz bitmiş. Melisa bulgur mu aldı yoksa? Anam bulgura benziyor bu da. Vallahi bulgur muymuş, ince bulgur muymuş bilemedim. Niye böyle kalın aldık ki verdi ki? İnce bulgurluk dediydi. Bakın arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Sanki iri gibime geldi. Geçenki aldım daha bir inceydi. <clears throat> Şunu önce bir boşaltayım değerli takipçilerim. Akşama yemeğimiz yok canlar. Bugün Ayhan'a da spagetti makarna istedi. Şöyle köfte harcı aldım bir. Aslında yemeğimiz var. Dolma var arkadaşlar. Şöyle bir de çorba koyduk. Ayhan Azat da şey isteyince makarna. Biri diyor spagetti makarna pişireceğim diyor. Birisi de diyor diğer makarna pişir diyor. üç dört tane şöyle bir kahve aldım değerli takipçilerim. Diğer poşeti de Melisa gayet evine götürmüş. Orada da bir mısır aldım. Bir yağ aldım. Melisa e, poşeti delmiş arkadaşlar. Ben de bu poşeti döktüm. Şu çorbamızın altını kapatayım arkadaşlar. Bu burada kendiliğince kabarsın. Makarnamın suyu da kaynadı. Ben bir makarna getireyim arkadaşlar. Kendime üç dört tane bir patik aldım tekrardan. Vallahi otuz dokuz kırk T L'ymiş arkadaşlar. Güzel bir yünlü patik aldım. Şöyle görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum da.
Şunu da atayım, suyumuz kaynarken arkadaşlar. Yemeğimiz pişe dursun. Ben de şunu bir boşaltayım. Makine çalıştırdım değerli takipçilerim. Siyahları attım. Yıkandı. Biraz sonra da beyazları atacağım. Bugün canım hiç işneyi görmek istemiyor. Kötü kötü karnım ağrıyor. <clears throat> O gün davette karın altında bulaşık yıkadık ya arkadaşlar. Ondan mı oldu, neyden oldu bilemedim vallahi. Evin eksiği gediği hiç bitmiyor zaten. Bugünkü aldığımızı yarın alamıyoruz. Zam üstüne zam koyuyorlar. Zam üstüne zam koyuyorlar arkadaşlar. <clears throat> Bu arada herkese hayırlı hafta sonları dilerim. Bugün pazar. Bura bir soğuk, bir soğuk arkadaşlar, nasıl? Dışarıda da kar yağıyor. <clears throat> Ben bir tahta kaşık getireyim. Medine'ye dedim ki arkadaşlar şu komodini götürme dedim. Halbuki komodini ben şuraya koyduydum. Buraya kalabalık oluyor diye götürdü gitti kayıt evine. Benim kız benim gibi kalabalıktan hiç hoşlanmıyor. Ruhu daralıyor herhalde. <clears throat> Ben şunu bir boşaltayım arkadaşlar. Melisa'ya göstermesem arkadaşlar inanın şu delikten eve kadar bulguru saçalayaraktan gelecek. İnce bulgurluğu. Bizim evde ince bulgurluk çok gidiyor arkadaşlar. Köfteye olsun, ondan sonra dolmalara falan olsun. Biz çok kullanıyoruz. İnce bulgurluğu, kısıra olsun. Daha geçen aldıydım, hemen bitti ince bulgurluğu. Bulgur daha öylece duruyor. İnce bulgurluğumuz bitti. Şuna çekeyim. Gelen oluyor, giden oluyor arkadaşlar. Şuradaki komşu çağırdı bugün evine gel oturalım diye. Oraya da gitmedim. Alime abla akşam sesli mesaj atmış. Aşırengengile geldik oturalım diye arkadaşlar. Oraya da gitmedim. Bugün evdeydim yani. Bazen insan var ya arkadaşlar gerçekten kendi köşesine çekilmek istiyor. Ne bileyim sessiz, sedasız oturmak istiyor. <clears throat> Şunu bir dokuyayım arkadaşlar. İnşallah yere dökmem.
Bu da fazla mı gelecek ne? Alışverişten gelene kadar dondu arkadaşlar. Bir görseniz acayip esiyor. Şimdilik kışın aramız iyi. Hastalayanımız ne yok. <clears throat> Ayhan Azat'ı iki gündür arkadaşlar dışarıdan içeriye alamıyorum. Bir görseniz. Kardan adam yapıyorlar, top oynuyorlar. Benim bu ince bulgurluk vallahi çok kalınıma geldi ya. Bakalım bir. Kayık evime götürüyorum ben bunu canlar. Bir de turşu koyuyorum. Benim canım yemek ne istemiyor vallahi. Çocuklara pişireyim de yesinler. Volkan gitmeden önce arkadaşlar her gün yemek yaparım. Her gün yemeksiz kalmam ama gerçekten o olmayınca böyle bazen kahvaltı türü hazırlıyor. Her gün her gün de insan var ya, o sanıyor yemek yap yiyeceğim diye. Bazen bir değişiklik olsun istiyor. <clears throat> Turşu da nasıl koktu. O kurduğum küçük bidon turşular var ya arkadaşlar, onları hep yedik. Büyüklere başladık. Bazı takipçilerim diyor ki Ayşegül diyor ne kadar çok turşu yiyorsunuz diyor. Gelenimiz gidenimiz çok oluyor arkadaşlar. O yüzden ben turşuyu çok kurarım. Bugün sizlerin menüsünde neler var arkadaşlar? Akşama neler pişiriyorsunuz? Kornefis her gün kollenecek arkadaşlar. Yani her gün pişir, yemem dinmiyor.
Şunu da bir kayıt evime götüreyim. Bu arada buraya poşetleri koyduktan sonra arkadaşlar tezgahımın üzerini tertemiz yıkadım. <clears throat> Onu bazı takipçilerim eleştirirler yıkamadan koydum diye. O yüzden yanlış anlaşılmasın. <clears throat> Bazı izleyiciler pek eleştirmeyi pek sever. Doğruyu, yanlışı, iyi, kötüyü. Durup dururken canım salata istedi arkadaşlar. Salata yapayım şöyle bir de. Akşam gelmiş birisi diyor ki arkadaşlar, çok karaktersizsin yazmış yoruma. O yorumu ben de bayağı bir bekliyordum yani senden. <clears throat> Sen kimisen ben de senden öğrendim karaktersizliği, kanal kanal gezip de dedikodu yapmayı. Bazıları var ya arkadaşlar, inanın dedikodu diye vallahi kanal kanal geziyorlar, ölüyorlar dedikodu diye. Nerede laf onlar orada. Onlar bana herhalde sayıyla veriyorlar. Sizin işiniz gücünüz yok mu da kanal kanal gezip dedikodu yapıyorsunuz, öyle milleti eleştiriyorsunuz. Sen benim karaktersiz olduğumu nereden anladın? Bir karaktersiz varsa o da sensin. Ben senin gibi kanal kanal gezip dedikodu yapmıyorum. Çok şımarık, ne? Çok şımarık, elimden hiçbir şey gelmezmiş, akşama kadar otururmuşsun bir. Öyle yazmış biri de. Beni sizler çok şımartıyormuşsunuz, pop popluyormuşsunuz akşama kadar. Elimden bir iş gelmiyormuş. Yaptığı da bir iş olsa, olsa diye yazmışlar. Doğru, sizin gibi akşama kadar yatıyorum, el el üstüne koyuyorum. Telefonum elimde, başkalarını eleştiriyorum. Sizler beni ne kadar tanıyorsunuz da benim hakkımda ön yargılı konuşuyorsunuz. Bir kişiliksiz, karaktersiz varsa o da sizsiniz. Vallahi ben var ya sizi Allah'a havale ediyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Bu dünyanın öteki tarafı da var. <clears throat> Bu da benim pırasa arkadaşlar. Medine aşağı evden getirmiş, hiç çürüyüp ne etmemiş.
Yurt dışından bir takipçim arkadaşlar. Vallahi dokuz ay falan oluyor. Bana yazdı böyle, Allah'ım bir görseniz böyle beni bir şey diyor, pop popluyor, aman elinden her iş geliyor. Canım Ayşem köyde bir tanesi şöyle de böyle de. Benden laf almak istermiş meğersem. Ben de bunu anladım. Lafını verdim arkadaşlar. Ondan sonra ben kötü oldum. Başka kanala gidiyor, beni eleştiriyor. Hani önceden de iyiydim ya. Elime kimse su dökemezdi ya. Ayşe lafınızı verince kötü oldum, iyi. Böyle insanlardan var ya arkadaşlar, inanın nefret ediyorum vallahi. Gidiyorlar öyle arkadaşlar. Laf almak için, böyle laf öğrenmek için. Kanal kanal geziyorlar. Başka işiniz gücünüz yok mu sizin? Ben sana köyümün kasabamın lafını niye vereceğim? İyi de olsa kötü de olsa bura benim köyüm, yaşadığım yer, ülkem. Ben sana kendi kasabamı niye kötüleyeceğim? Vallahi bu insanlar var ya kafayı yemiş arkadaşlar. Herhalde dairelerde yapacak bir şey bulamıyorlar. Ellerinde bir telefon. O kanal senin, bu kanal benim. Geziyorlar. Kendinize oyalanacak bir şeyler bulun. Makarnamı şöyle ben soslu yapıyorum arkadaşlar. İçine yarım knorr attım. Knorrlu güzel oluyor. Şöyle bir bardak da su dökeyim. Şimdi milletin işi gücü yok arkadaşlar. Dertleri laf olmuş vallahi. Huyunda suyunda gitmedin mi Ayşe kötü oluyor. Ayşe karaktersiz oluyor. Ayşe ne bileyim şımarık. Ayşe ne bileyim şöyle oluyor. <clears throat> Ben sosumu şöyle yaptım canlar. Başka kanala gidip ondan sonra kesiyorlar milleti. Vallahi görünüyor mu görünmüyor mu hiç bilmiyorum canlar. Şöyle karıştırayım. Melisa! Medine'de içeride hikaye okuyor. Arkadaşlarını savuşturdu.
Ayhan Azat spagettiyi pek seviyor arkadaşlar. Bir görseniz. Altında kısayım biraz. Ben şu domatesimi de doğrayayım. Bizim bugünkü menümüz böyle değerli canlar. Limon sıkmayı unuttum şeyimize. Salatamıza. Ben gideyim sofrayı hazırlayayım arkadaşlar. Soframızı sereyim. Sobamıza bir de kömür atayım arkadaşlar. Tekrardan bulaşık çıktı görüyorsunuz. Makinemiz boşalacak. Tekrardan bulaşıklar yerleşecek. Daha benim bayağı bir iş var arkadaşlar. Ondan sonra aşağıdan yukarıya kömür çıkacak, odun çıkacak. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar. Bu arada şarjım da bitmek üzere.